Abi bana şarkı söyletmeyeceksiniz değil mi? Yani abi.
Olabilir. Olabilir çünkü sen söylerken de gördüm.
Oturayım mı abi?
Otur otur otur.
Peki.
Sen beste yapacaksın, biz şarkı söyleriz.
Ben şiir okurum. Alttan. Abi ben nasıl şarkı söyleyeyim sizin yanınızda ya?
Estağfurullah.
Baksana.
Ya bu hep abartıyorlar. Nasıl söyleyeyim senin yanında, nasıl söyleyeyim?
Beni sayma zaten burada.
Bir daha bir daha gelmez bilmem ne 100 senede bir gelir. Artık bu laflar hakikaten beni rahatsız etmeye başladı vallahi.
Şimdi Selçuk da gelecek.
Çünkü Allah'ın yarattığı kullar biziz. İstediği zaman istediği şeyi getirebilir. Biz kendi kendimize karar veremeyiz yani. Bir daha gelmez. Allah'la pazarlık olur mu?
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok da hani sizin yanınızda söylemeyeyim bari dedim. Bakarsın bir patavatsızlık yapar.
Ben arkama dönerim.
<laughs> Bir şey yapacağım abi ben.
<laughs> Arkama dönerim.
Bir şey yapacağım. İngilizce söylerim olmadı. Ne yapayım?
Nece?
Sesin yok.
Nece?
<laughs> İngilizce.
Karadeniz İngilizcesi. O nasıl oluyor bakalım?
Şiveli İngilizce.
Ne o nasıl oluyor?
Onu biraz düşüneceğim ama çalışmam lazım. Pat diye çıkmıyor İbrahim abi.
Peki.
Ama onun sesi değil, nefesi kuvvetli. Bize o da lazım.
Heh.
Ya senin çok filmlerini seyrettim ha
Biz nefesi lazım.
Önemli olan.
bu Oflu Hoca vallahi.
Beğendin mi abi?
Yani senin karakterden bir Oflu Hoca var mıymış öyle?
Var.
Öyle nasıl?
Ama tabii onu hep yanlış anlıyorlar. Var yani bir insanız hepimiz öylesi. Tabii tabii yani Of'ta Çaykara'da da vardır, çok meşhurdur hocalar.
Var var.
Bir de Oflu Hoca'yı yanlış anlıyorlar. Bizimki biraz evet artık bir şeylerden sıkılmış, 100 kere söylemiş.
Ya sinema yaptığımız için, film yaptığımız için bazı şeyleri kabul etmeleri lazım. Yani film yapıyoruz ya.
Kesinlikle ya. Bu bir evet yani ete kemiğe bürüdüğümüz bir karakter kesinlikle öyle.
Film icabı yani. Film icabı da bir laf var. Film icabı.
Evet evet film icabı.
Şakadan.
Şakadan.
Şu kadar.
Hepsini tekrarlayayım mı abi? <laughs> Şakadan yani ama tabii ki bizim ete kemiğe bürüdüğümüz bir karakter aslında aklına danışılan bir adam ama işte onu başka yerden bakanlar anlamıyorlar ama genel anlamda çok sevilen bir karakter oldu. Yani nereye gidersek gidelim çok güzel karşılıyorlar bizi.
Hocayı severler bizim orada.
Tabii tabii. Oflu Hoca'yı ayrı bir seviyorlar.
Hele bir hocalaşın. O dindar sen hoca.
<laughs> Heh.
<laughs> Tam.